2007 yılında bir organizasyon yapıyoruz burada. O zaman Tonengay.
Evet, Tony Engay Akademi'deydim.
Disiplini hiç değişmeyen tek adam diyebilirim. Hiç ne duruşu değişti, hiçbir şey değişmedi. Biz o zaman deli gibi manken ayarlıyoruz. Üniversitelere gidiyoruz falan. Manken çok ama içlerinde neyi seçiyor biliyor musunuz? Kataloğunu açtı. Katalogdaki kızlara benzeyenleri döndü iş. Manken çok olunca. Yani inanılmaz bir disiplini var onun. Ben bir soru sormak istiyorum. Kendi akademinizde sizin gibi yetiştirdiğiniz kişiler ne zaman olacak?
Şimdi bir tanesinin üzerine çalışıyor.
<laughs> Olmak üzere.
<laughs> Ama oldu. Çıkana kadar olur yani.
Benim mesela <clears throat> akademide yetiştirdiğim, bana çok yakın, bazı konularda benden daha üstün olan birisi var. Kız kardeşim Ceyda Acar. Ceyda koloristi, yani renk uzmanıydı Tony Engay Akademi'de. Sonra işte baktık benim birine ihtiyacım var. Yani kesim tarafında da örnek veriyorum, sınıfta 15 kişi var ama o 15 kişinin 5 kişisi daha yeni başlayan düzeyde, 10 kişisi iyi düzeyde. Dolayısıyla bir eğitmenin o iki farklı sınıfa aynı anda eğitim vermesi çok büyük bir tehlikedir. Sebebi şu, iyi bilenler her zaman diyor ki hocam keşke hani bu yeni başlayan arkadaşlar sınıfta olmasaydı, onlar bizi yavaşlatıyor. İşte o zaman Ceyda bana bu anlamda çok iyi bir destek oldu.
Destek oldu.
Sonra baktım Ceyda oluyor yani, hani gidiyor <laughs> devam devam. Dolayısıyla en iyisi benim için Ceyda'dır, kız kardeşim. Ama onun dışında zaten hani bu 20 yıl aşkın süre içerisinde şu an benden eğitim almış olup da eğitim veren ve hatta burada da isim kullanmayacağım, sizin bildiğiniz, duyduğunuz popüler eğitmenler de var. Aslında bir bakıyorum bugüne kadar o kadar çok insanın hayatına dokunmuşuz ki. Ama bu insanların da bugün muhabbeti oldu. Bizim tek beklediğimiz şey var. Kesinlikle ahtı vefa. Yani bu vefa tarafı benim hani karakter bölümünde en önem verdiğim şey. Bugün mesela Bircan benim donelerimi aldı, benim eğitim programıma sahip oldu ve o da gitti bunları anlatarak artık sahada eğitmen olarak. Burada mesela hocam biliyor musunuz hani onları ben anlatıyorum sizden aldıklarımı. Diyorum ki kaynak burası. Bu işte benim gönlümü en çok kazanan şey. Ama bunun tersini yapanlar da oldu. A'dan Z'ye kelimesini değiştirmeden benim yaklaşık böyle 60 sayfaya yakın bir teknik sunum dosyam var. Onun bir noktasına dahi dokunmadan anlatıp ama kendisi bulmuş gibi kaynak belirtmeden. İşte bunlar benim hayatımdan direkt böyle silinip gidiyor. Her ne kadar aram iyi olursa olsun.